Türkiye Sigorta Birliği olarak 11. Sigorta Haftası'nda sigorta kıymet bilmektir diyoruz. Sigorta sizin için neyin kıymetini bilmektir?
Ailemin, eşimin ve Trabzonspor'un son şampiyonluğunu.
Telefon veya arabam yani hani başka bir şey değil.
Araba oldu mu zaten kıymetli oluyor.
Mesela bilgisayar ve elektronik parçalar şu zamanda çok pahalı. Herhangi bir hırsızlık olabilir, yangın olabilir. Sigortalanmasının en önemli şey olduğunu düşünüyorum.
Size bir şey diyeyim mi? Gerçekten tüm samimiyetle söylüyorum. Sağlık. Mesela şuradan düşsem ben veya denize
Da aile kıymetlidir şimdi artık bu devirde para da kıymeti kalmadı evinde, arabanın da. Ailen sigortalıysa evine yapıyor. Başka bir şey yapmıyor.
Sağlığımızın, sıhhatimizin, kendimizi güvence altına almanın kıymetini bilmektir.
Kızımın tabii ki.
Çocuğum, eşim, annem, mesleğim tabii ki de kıymetli. Mesleki olarak avukatlık yaptığım için mesleki Eşim doktor olduğu için.
Geleceğimizi düşünmek.
Güzel insanların bundan daha kıymet verici başka bir şey olabilir mi sizce?
All the time, all the time. We take insurance to travel sure and to travel in peace.
Yani sigortalayabiliyorsunuz, mutluluğunuzu sigortalayabilin. Kaybedince üzülmeyin.
Tamamlayıcı sağlık sigortası yapıyorum aileme. Çok da kesinlikle öneririm mesela.
Insurance is important because my life is important.
Ailenizi sigortalattırın, pişman olmayın.
Siz de sigorta yaptırın, siz de mutlu olun. Garantiye alın her şeyi.
İlk başta böyle insanlara külfet gibi gelebiliyor ama bazı sıkıntılarla karşılaştıklarında tabii ki de sigortalı olmak değer kazanıyor.
Bu dünyada her şey olabilir.
Hayatta haksız yok. Peki haklı kim? Hayatta sigorta nedir biliyor musunuz? İyimserlik, güzellik, değerli insanlarla birlikte olmak. En güzel sigorta budur.
Başınıza bir şey gelmesini beklemeyin. Bir şey olmadan önce sigortanızı yaptırın.
Sigorta her şeyden önemli geliyor. Herkes kendine dikkat etsin bence.
Turkish people, they are very kind, very nice people.
Benim sevdiğim kadar sigorta olmazsa yaşamak ne yarar? Sigortam ailem baba.